Yeah. Herkesin bir mihribanı vardır. Saçları sarı değildir, gözleri mavi değildir. Kusurları vardır. Ki ben %100 kusurlu biri olarak tam bunu anla. Neyse, dinle dinle anlayacaksın. Yeah. Kalbim büyük hatalar yaptı. İstemem günaysın. Yanmaya dem tek günahsın, günahsız. Beraber ölmüyorsak ruhumuz yol alsın. Söylediğim şu şarkılar sensizliğe çalsın. Aşk kağıda yazılmıyor, gözlerim anlatsın. Artık ölsem bile benimle kalmazsın. Kaldın. İşte her şeyim anlamsız kaldın. Artık her şiir anlamsız. Depremsin mihriban, bakışların ihlal, dudakların itibar. Kayboluyor hafızam. Özgürlük bir yerlerden gülümsüyor muhafıza. Affet beni, gelemedim hiç mihriban. Farklı dünyaların insanıyız. Buradan taksimetre inan çok yazar. Düşmem gözlerinden atlasam. Sar bir sigara daha, karlar benim başıma yağar. Nerede bağır neyle, söyle de nerede dün, nerede batar. Hırçın balga beni de boğar. Yanar yavaş yavaş limanlar. Sen de sırt çevirme bir gün, sen gidersen kim anlar? Lambada titreyen şu alev üşür mihriban. Tutuşturdun ellerime kehribar. Sabır dedim. Affet beni canım benim. Aydan daha fazla ışıldasın o gözlerin. Faydasız tüm ilaçlar, saçma sinir krizleri. Affet beni canım benim. Senin adın Mihriban, bil istedim. Yeah. Oh. Ya burnumu biriyle kavga, burnumu kırsanız ha. Burnumu kırın ya. Bu ne amına koyayım ya. Sikerim böyle mevzuyu ben ya.